<clears throat> Kanka işte. Pink olursa söyle kanki. Ben de kırk bir. Sen de? Kanka ama. Ah be üzül. Abi ama salmıyor ki, salmaz. Oğlum şuna dalsana. Ya Yasuo alamayacak onu. Ah be Yasuo kanka be. Aldın mı? Helal olsun. Abone oldun mu kanka? Ona göre oynayacağım. <laughs> Aynen diyor. Hiç inandırıcı gelmiyor. Hala sayı aynı. <laughs> Kanka bu arada adamı kestiğim için. Kanka bu adam burada böyle bir böyle yürütme kanka. Geç geliyor. Ha geç. Kanka Vayne'e oyna Vayne'e. <laughs> Dur kanka, kırmızı totemim var. Baba gel. Bak görüyor musun? Hemen bir kill aldık. O aldığımız kill'le bir kırmızı totem çarptık. W bastıydım. Kanka ona giremem ya. Ah nereye attık onu? Sen daha vursam kafiydi. Kanka öyle blank tekler ha bu arada, haberin olsun. Bu arada karşı tarafın da ispeli yok, bizim de yok.
Evet kanki. Onlar dört mü oldu? Ha, üç oldu. Tam kanka duruyor. Biraz geri duralım. Burada lane'i itiyorum. Lane daha geride ama basmış. Sen bana vuracağım, ben sana vuracağım. Demeyeceğiz ama. Ay kanka onu tuttun ama. Ya sen kim artist kardeşim? Keseriz bu arada. Bırakırsan ama. Bu arada şeyin tutuşturunun gelmiş ihtimali yüksek ha. Ya da az kaldı. Haberin olsun kanki. Burada Vayne kill aldı mı? Vayne'in iki kill'i var lan. Alayım kanka da. Oğlum o pozisyonda Vayne nasıl iki kill çıkardı lan? Sen daha vursam çok rahat. Ah be. Q'yu tuttursam var ya net iki tane sallardım o çocuk. Kanka burada da bende bin iki yüz gold oldu. Kanka Vayne'e. Şifa atıyorum, attım. Aa, atla üstüme. Ah be kankam be. Üstüme niye atlamadın? Ben atlamadın oğlum. Minyona atladın lan. Minyona diyorum. Çok şeydeyken atladın, yakındayken atladın. Biraz bekleseydin ya. Ben olsam beklerdim seni. Hemen attın W. Biraz koşacaktık. Kanka yapma. Kanka yapma be. Kanka. Şimdi öldük. Çıksaydın. Oğlum Vayne üç kill aldı ha. Haberin olsun bura. Bu arada orada kontrol totem olması lazım kanka. Ben lane'i itiyorum.
Totem atmadın ama. Bende vardı. Tamam bir plate alalım ya. Tamam şimdi Vayne'e. beş level olmuş adam. Şuraya dur, bende totem var, ben bir totem. Ah be kankam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz hala Vayne'den şu an güçlüyüz ha. Aa. Aa. Kanka şey LeBlanc kasıyor burada. Haberin olsun. Kanka oo. Çok vurdu lan. Beklediğimden çok vurdu hem de. Ama levelde bir tık geri. Aa Vayne. Oğlum seni. Kanka pasif. Ne geldi? Ah be. Kanka onu keseriz ha bu arada. Yok kesemezler. Ben, bende can kasma var. Kanka birazdan Vayne'i yavaşlatacağım. Sonra üstüne koşmaya başlayacağız, tamam. Çok gitme de korkutma. Kanka base, base attırma bura. Base atmasınlar. Peki ben öldüm kanka. Ben şimdi bunu da keseceğim. Aa tamam, çık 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 çık. Ben öldüm kanka, sen çık. Oğlum pasif bırakmış olmuyorsun ki böyle. Oba! Güzel oyun. Kanka sen çık sen çık. LeBlanc geliyor. Leb Aa yok tamam, yukarıdaymış. Ben Vayne gelse Vayne'i de alırdık lan. Oh be. <clears throat> Allah güzel kastık kanki. Ben bir tane item bitirdim.
Ee, minyonumuz az. Yani minyon Vayne'den fazla da. Minyon az kasmışız. üç kill'imiz var. Vayne'in de üç kill'i var. Benim iki asistim var. Biraz bir tık minyon fazlalığım var. Ben item bitirdim. Vayne item bitiremedi. Tek artısı şu an bir tane pot fazlalığı, bir de ayakkabısı var benden. Bir tane de kazma almış. Can çalmaya gitmemiş de. Demeye çatmaya gitmiş. Ben... Oha. Bir tane çıkarmış. Şunlardan da gold kasmış oluyoruz ya. Ben bu arada yedi level oldum ha. Kanka. Beni bırakma kanka böyle durumlar. Kanka uuu tamam. Tamam sıkıntı yok kanka. Ah be. Tamam minyondan can çalayım. Benim lane'i. Yapışalım. Çünkü tam tamamlayamıyorum biliyor musun? Kanka onu tutturma be. Ben yani. Şu an kanka yine aslında keseriz diyeceğim ama Dairaların ultisi yok. Vayne'in de ultisi yok. Bende can çalma var ya. Aslında Zyra manayı kullansa çok tatlı olur. Ha. Var ya fena damage at. Fena vuruyor. Ben korkum yok, basarız. Hiç sıkıntı değil. Ben milyondan... Yok lan o şey. Lilli'ye attı, midden attı da bir yere çarpmadı ya. Kanka şuna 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 şuna. Olsun. Hiç sıkıntı. Yetiyor bu kadar ya. Dur şuradan bir can çalayım kanka.
Kanka aslında play'de alıp çıkmak daha mantıklı ama. Kanka gel. Lan bir tane bile. Aa iyi canı düşmüş. Kanka burada iki K gold var üstünde. Vayne'in ultisi gelmiştir ha. Sıçram var ya. Sıkıntı yok. Onu yemeyiz ya. Yok. Duruyor. Kanka şu Vayne'e atacağım. Lan. Ya bari onu atma bari kankam be. E neyse yine iyi ya. Kanka Guinsoo mu Runaan mı ya? Çakalım. <clears throat> Şey size çok damage attı. Ya oğlum bu şeyin ultisi çok hızlı gelmiyor mu ya? Aynen. Daha demin atmadı mı? Öl öl ölürken de attı. Tek goldu verdik ya. Sen ölmesen ama alırdık orayı. <clears throat> Gel gel keseceğiz şimdi patates. Kanka ejderini oraya totemlesene bir. Ben de şuraya gideyim. Güzel midden kuleyi almış lan. Kestik kestik. Öyle tek başına gelirsen tokatlarlar adamı. Bunu da alırız. Yavaşlattım. Lan bütün skill'lerimin üstü. Tamam Vayne'i motor ettik. Ejder'e dönelim kanka istiyorsan. Ben de şurayı... Bilgisayardan mı ayrıldı? Oyundan çıkmış kanka.
<clears throat> Kanka beni şu an korkutanlardan biri LeBlanc. Onu tutsan sevinirdim ama. Ya sonra şu an bota gidip botun lane'ini lazım. Paşa. Kanka burada pas bırakırsan keserim. Alayım. Kesti kanka Yasuo birini. Gelecek. Bir Scanner gelir, bir de Vayne gelir gelirse. Şifam var kanka. <clears throat> Kanka gel. Şifam var. Girer, biri girdiği an direkt basacağım şifaya, haberin olsun. Ona göre oyna yani. Helal yazmış ya. Girerse kanka direkt şifa diyeceğim. Kimi keseceğimi düşün. Ya Vayne sen kime giriyorsun? Ha. Onu da ona da öleyim ama değil mi ya bir zahmet? <clears throat> Lilia da onu aldı. Oğlum üstümde kaç gold olmuş. Manyak gibi gold bile. Hatta şöyle yapayım da sekiz yüz yetmiş beş gold'u bekleyeyim ya. Kanka çok easy oldu bu oyundan. Kog'Maw'u biraz yükseltmişler mi bilmiyorum ya. Kog'Maw'u bufflamışlar herhalde. Kanka önceden böyle değildi bu Kog'Maw ya. Böyle miydi yine? Biz niye hiç Kog'Maw oynamadık bu kadar ya? Süredir. Gel bir daha itelim o zaman mid. Oo ya sonra da kes. Şaka mı olmuş? Gel kanka. Kanka bir tık şey oyna bura. Geldim şuradan. Oha sıçrattı.
Nice. Mavinin bende kalması çok tatlı oldu. Ne yapacağını biliyordum ha. Kanka kule altı tutarsan keseriz orada. Pasif bırakman kesmemiz için o kişi kafidir. Kanka şurada şey var, Vayne var ya. Bak ayrıldık. Ben duvardan gelemiyorum kanka. Pasif bırakman kafi kanka. Kesmemi istediğim kişi. Şunu bir alayım. Tamam. Bunda. Geldim. üçte üç. Al pentamı. Au. Kanka daire şeyleri. Kanka şey yok ya. Minyon yok ki. Dur kanka hemen bir can çalayım. As. Çok vurdum. Çık kanka sen. Sen ölürsün. Ben şu minyondan can doldururum tekrar da. Bezle bezle ben de bezleyeyim. Dönelim ya. Şımarmayalım. Mavi vardı ya o kadar, o yüzden çok rahattım ben. Kanka bak mesela şu an hayvansı bir damage'im yok ama hayvansı bir can çalmam var. Oldukça. O Lilia iki bir kapışıyor. Kanka Vayne'in ultisi yok bura. Ne yaptın lan manyak? Tek başına kestin onu. Kanka şurada Camille var. Ben niye Camille'i kovdum? Tam neyse ya. Şeye giderim. Kanka çok şey. Tamam ya oyun bitmiş kanka. Şifam var kanka. Bir şey olur. Bak bak Yasuo'ya bak, sekiz yüz elli k mübarek taşıyor. Geldim kanki. Attım şifamı sana. Vayne'in kule altı. üçte üç. Ah be. Tamam kanka ben de hayvansı bir can çalma. Ben ölmem artık ya.
Keseriz bu arada. Kanka birine keseriz deyip dönüp iki üç vuruşla öldürmem. Bitirelim ya. Yaslayalım yani kuleyi. Au. Tamam. Aa ben can yok kanka. üçte üç çaldı ya. Penta şansımız vardı, o yüzden şey yapmıyorum. G G ya. Güzel oyundu ama ya.